Efendim saygılar, selamlar. Güzel bir pazartesi gününden herkese merhabalar. İran İsrail'i vuracak diyorlar ama hiçbir atılım yok. Ya bir de enteresan olan İsrail şey İran açıklama yapıyor. İşte İsrail'in önemli devlet başkanlarının kaldığı konutları vuracağız. Ya abi yani nasıl bir açıklama bu? Böyle açıklama yapıp öyle mi vurulur? Adam bin kere kaçar zaten. Şehirleri bile boşaltırlar yani. Neyin kafası bu? Ben onu anlamadım. Yok abi, kesinlikle danışıklı dövüş var bu işte. Gel bizi vur diyor. Önceden de söyle diyor. Başka hesaplar var, başka planlar var. İki ülke böyle savaşır mı abi ya? Böyle sipariş usulüyle savaş mı olur yani? Ben sana geliyorum ha, bak haberin olsun. Döveceğim seni bak. <laughs> Ya abi çok komik değil mi ya? Ben şurada bir adam birine desem ki bak akşam onda buraya geleceğim, bir kamyon adamla senin ağzını burnunu kıracağım. Ama adam ne yapar? Akşam onda orada olmaz yani, öyle değil mi? <laughs> Çok doğal yani bu. Bir anda gelip dövmen lazım ki bir halta yarasın, bir kazan yani, bir zaferin olsun. Evet, bu parkı da bayağıdır bitiremediler. Buradan Odunpazarı Belediyesi'ne sesleniyorum. Fen İşleri Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Park Bahçeler Müdürlüğü'ne. Lütfen parkımızı bitirin. Abi yani ne yapmaktasınız buraya? Hani bir şey de yapılmıyor. Bir düzenleme de yok. Sadece bir taş döşenmiş ortalara, bir yerlere, o kadar. Bir anıt konmuş. Sabah da çıktım zaten. Garajın önünde araba vardı. Zar zor çıktık. Kenardan yer bulduk da. Allah'tan. Hamas lideri öldürüldü biliyorsunuz. İşte İsrail Hamas liderini bombalı suikastle öldürdü ya. O suikastte de mesela çok garip şeyler var. Abi şimdi öyle önemli bir liderin hangi odada, hangi ikamette kalacağı yani son dakikada değiştirilir zaten. Son dakikada belirlenir, hatta sonra bir daha değiştirilir. İstihbarati bir hani sorun olmaması açısından. Yani bunu biz mi öğreteceğiz abi yani? Saçmalık yani, bir ay önceden ilan etmişler resmen adam bu odada kalacak diye. E sen onu yaparsan Mossad da gelir koyar. Ya bu kesinlikle bile isteye böyle yapılmış bir şey. Ben bunun tesadüf olduğunu ya da e, safça yapılmış bir hareket olduğunu sanmıyorum.
Karşında senin koskoca Mossad var ya, sen bu kadar mı tedbirsiz davranıyorsun? Tabii ki davranmıyorsun. Mevzu o değil. Mevzu tamamen Mossad'ın güdümünde olmak zaten. Ona göre iç hesaplar çıkarıyorlar. Hamas'ın ilk İsrail'e saldırması da aynı şekilde. Ya sen neyine güveniyorsun? Senin halkında top mu var, tüfek mi var? Yani halkın zaten savaşmaktan bıkmış, bitmiş. Zaten o kadar çok ölüm olmuş ki artık insanlar yılmış. Sen neyine güveniyorsun da giriyorsun İsrail'e? Ondan sonra bedelini senin gene halkın ödüyor. Hamas zaten belki biliyorsunuzdur, İsrail kurdu diyorlar. Yani Hamas'ın ilk kuruluşunu da İsrail kurmuş. Ya İsrail çok tehlikeli bir ülke ya. Var ya. Harbiden çok tehlikeli bir ülke. Kendini haklı çıkartır. Sen de öyle seyredersin. Uluslararası arenada da sen suçlu çıkarsın. Ya bilmiyorum ya, böyle kafama yatmayan şeyler var. Hamas'ın yerinde olsam, ya ben İsrail'e girmem için benim arkama büyük bir devlet almam lazım. Anca İran gibi falan bir devlet almam lazım ki girebileyim yani. Bakınız yeşil yanmıştı, gördünüz değil mi? Eğer arka kontrolünü yapmasaydım o arabayla öpüşürdük. Yani sen neyine güveniyorsun ki? üç beş tane tünel, üç beş tane roketle sen ne yapabileceğini sanıyorsun? Abi hadi üç beş roket değil, tamam kabul ediyorum. Çok da fazla roket attınız. Ama abi adamlarda demir kubbe var. Adam yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu zaten savuşturuyor. Senin o demir kubbeleri aşacak düzeyde roket atabilmen lazım. Yani sen yeterli değilsin askeri olarak. Bu bunun göstergesi. Sen İsrail'i yenebilecek seviyede bir örgüt değilsin, askeri örgüt. Bizimkiler de adam ölünce milli yas falan ilan ediyorlar. Ya bu Arap seviciliğini vallahi anlamıyorum ya. Bu nedir abi Arap seviciliği bu kadar? Ben sevmiyorum abi. Arap coğrafyasında hiç kimseyi sevmiyorum abi. Nefret ediyorum artık. Hele şu Suriyelileri geldiler, soktular içimize. İyice nefret geldi yani. Ben Türk'ü seviyorum abi. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.
Bizden başka hiç kimse bize dostluk yapmaz. Bizim Suriyeliler gibi iç savaş çıksın ülkemizde, bizi hiç kimse kapısından içeri bile sokmaz. Bir tanemizi bile sokmaz. Ne kadar saf bir milletiz biz ya, hep alıyoruz. Bağrımıza basıyoruz. Biz mi salağız, biz mi safız? O zaman Allah akıl versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Herhalde yağ dökülmüş, felaket kayıyor ya. Ayağım ayaklıktan kayıyor. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın efendim.